Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Yepyeni bir bug videosu, yepyeni bir Livik haritasında bug videosu. En sevdiğimiz harita Livik haritasında bug videosu. Baba Livik haritası, Livik haritası baba. Benim de sevdiğim, takipçilerimin de sevdiği ve Livik haritasının verdiği o güzel puanlar, 14-13 dakikada verdiği artı 12'ler, artı 13'ler. Baba biz de Livik haritasında bug bulmaya devam ki. Yeni bir ağaç bugumuzla karşınızdayım. Şimdi gençler buraya arabasız da çıkılıyor ama arabasız uğraştırıyor, haberiniz olsun. Arabasız uğraştırıyor. Ama arabayla tek seferde giriyorsunuz. Bak. Ya telefonu koy. Bak. Telefonu koy. Koy ama koy. Koy değil. Koy. Telefonu koy. Otur burada. Çayını yudumla, kahveni yudumla. Baba muhabbet et. Arkadaşın misafirin varsa muhabbet et. Ya da takım arkadaşlarınla havadan sudan konuşun. Koskoca 21 yıllık Messi devri bitti be. Adam Barcelona'dan gitti be. Spor konuşun. İşte başka şeyleri konuşun. Ne ya, hangi konuyu seviyorsanız onu konuşun. Muhabbet edin arkadaşlarınızla. Film izleyin. Netflix'te açın, dizi izleyin. Bir şeyler izleyin ya. Nereden bileyim ya. Ya da başka bir siteyi açın. Aç baba izle. Ya da YouTube'a gir. Taha Tezeren yaz. Taha Tezeren'in bak videolarını izle. Bak adam geliyor. Gerçek. Bak. Baba baba. Gördü mü? Görmedi. Gördü mü beni? Görmedi. Araç olduğu halde bile görmedi. Normalde bu ağaçta ağaçsız da yapılıyor gençler. Hani net yani. Net bilgi veriyorum ama uğraştırırsınız. 10 defa falan atlamanız lazım. Ben böyle videoda delleniyorum biliyorsunuz. Bir şeye hırs ediyorum. Yani araçsız girmem lazım oraya. Dedim yapmayayım, video yarım saat 40 dakika olmasın. Yani bug'ımız böyle, alan geliyor. Şimdi size bir bug daha göstereceğim. Seri bir şekilde bir bug daha göstereceğim. Eğer bu alanda gösteremeyeceğim gibi yeni bir oyun gireceğim. Yeni ağaç bak. Bu bug'ımız burada. Görüyorsunuz. Hatta ben bir şey diyeyim mi? Ben şey yapayım. Şimdi öleyim. Bunu çekeyim. Çünkü öbür bug'ımız şu an alanda değil. Gençler şuradan gelip şöyle iyi zıplamanız lazım. Bak şurada giriyor. Şurada.
Yani şuraya püf noktası şura onun.
Marked a location.
Yani buraya koşarak da giriliyor ya. Hatta koşarak bir gireyim de göstereyim <laughs> diyeceğim de ıkınıyorum ya bildiğin. Her neyse. Ya video dışında yaptım. Keşke video çekseydim. Hı, soktum ağacı. Canımı sıkma beni. Tamam. Biz öbür bakımıza geçelim YouTube. Şu son iki kitimizi de basalım. Biz öbür bakımıza geçelim. Burada şuradan yaptıydım galiba ya. Aynen şuradan yaptıydım bak. Olmuyor. Ya zorlamanın hiçbir anlamı yok. Yani girmek istediğin zaman bir şeyi yani yapmak istediğin zaman yapamazsın. Başka bir zaman yaparsın ya. Bizde de böyle YouTube. Başka zaman yaparız. Bak ben hala hayattayım ya. Alan küçücük, ben hala hayattayım ya. Ulan tam öleceğim zaman girmem yok mu? Yok. YouTube. Elveda. Görüşürüz. İkinci bug'ımızla görüşürüz. Tekrardan selam arkadaşlar. İkinci bug'ımızla birlikteyiz. Adam vardı. Adamı öldürdüğüm için biraz tedirgin oynuyorum. Tamam. Gençler ikinci bug'ımız. Şöyle göstereyim. Dayı Midiş'le Krapgras'ın. Ben buraya Fabrikas diyorum. Fabrikas'tan Midiş'in ortasındaki şu evlerin oradaki ağaçta. Ya burayı herkes bilir. Bura şey lanetli dağ. Living lanetli. Her zaman adam olur burada. Dayı buraya geliyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Bak. Anlatmaya gerek var mı? Bak YouTube. Ya YouTube bak. Ve Livik haritasının ortasında bu ağaç. Bu bak zil çalıyor ya, zil çalıyor. Bak mesela şu an telefonu koyarım. Mesela kapıya bakmaya giderim, değil mi? Bak videoda ya, videoda şu an ama beni bulamazlar. Ben kapıyı açmaya gidiyorum. Büyük ihtimalle Mehmet geldi. Mehmet abinize bir kapıyı açayım. Bak videoda şu an tuvalete gidebilirim, onu yapabilirim. Bekle. Gir içeriye. Gir. Bak. Beni şu an videomda rahatsız ediyorlar. YouTube bak. Bak şu iki çakal gir, gel lan buraya, gel gel. Gelin buraya. Bak. Şu an ben bu bak sayesinde bu çakallara kapıyı açtım. Lan oğlum o bir kulaklık takılı bir şey geliyor ya. O dedim oyunda bir zil sesi. Bak araç geldi lan.
Ama bu elektroşoku hak ettiniz.
Abi ben Mehmet bastı abi.
İçer misin? Kola içer misin?
Aşı yaptırdım bugün. Vallahi kolum çok ağrıyor.
He, aşı yaptırmış.
Aşı mı yaptırdın?
Vallahi midem
Tamam gel şöyle yanıma yanaş.
ha?
Yanıma yanaş. Şimdi lan karanlığı mı?
Abi ben onu aldım abi dedim.
Şimdi YouTube elektroşoku hak etti mi hak etmedi mi Mehmet abiniz? Oğlum ben niye karanlığım ya? Salak ışık. Hak etti mi Mehmet? Sen hak ettin mi?
Ben zille bir kere
Bana 2,5 litrelik kola almışlar. Abi bak sana kola aldım diyorlar.
abi vallahi dün çarptın zaten.
Abi ya.
Vallahi kolum ağrıyor ya. Aşı
Oğlum bak ben videodayım. Demek ki bu kapı açılmıyor. Niye habire bir basıyorsunuz?
ben bir kere bastım, hep bu bastı. Dedim oğlum adam videoda ses çıkar dedim.
Kimin bastı?
Adamı
Neyse sen video çek.
şoklarım, adamı şoklar.
Kola katayım mı?
Yanaş sen. Yanaş bir. Yanaş. Mehmet kovalar mı evin içinde, yanaş.
Zaten midem bulanıyor.
Bak ben şu an Allah'tan bak sayesinde ölmedim. Gel buraya yanaş. Yanaş Mehmet.
Abi lütfen. Abi lütfen yap.
Mehmet yanaş.
Biz de seninle video çekmek için geldik.
Abicim.
Mehmet yanaş dediğim zaman yanaş.
Yanaştı.
Senin üstünde niye tüy var? Köpek mi var? Her yerin tüy.
Olabilir.
Hı?
Kedi vardı.
Mehmet. Bu tüy ne oğlum?
He. Ne?
Üstün ne, kedi kimin?
Kedi teyzemi.
Tüy değil ya.
Lan oğlum bir de eve çırpıyorsun. Allah'ım çıldıracağım.
Oğlum yok. Oğlum gözünü seveyim.
Gözükmedi değil mi lan? Gel buraya gel.
Bilmiyorum, bakmadım.
Gel buraya gel.
Abi lütfen yapma.
Yanıma gel. Yanıma gel. Tüyü bir de eve çırpıyorsun ya.
Midem bulanıyor. Aşısı tam.
Ya aşısı tamla ne alakası var lan tüyün? Gel buraya gel. Bak YouTube görüyorsunuz.
Abi bir şey yap.
Bugün içindeyim. Mesela bunları elektroşokla çarpabiliyorum. Otur şuraya.
Abi lütfen yap.
Otur lütfen, yok otur şuraya. Soktuğumun her video çektiğimde gelmek zorunda mısınız oğlum siz?
Ben ilk defa geldim.
Bana sayıyla mı veriyorlar? Otur şuraya, şuraya otur.
Telefonumu şarja koyacağım.
Tamam koyarsın, otur buraya. Yanıma otur.
Abi lütfen gözünü seveyim abi.
Sen orada şey kalma.
Ben sana oturuyorum abi yanaş.
Yanaş. Şort giymişsin bir de yanaş. O da şort giyik de. Sen kısa şort giymişsin. Top mu oğlum sen?
Abi ne bildiğin şu.
Dizinin üstünde şort giymişsin. Hem de ne boxer gibi şort giymişsin lan.
Seninki de dizin üstü.
YouTube bunlara ne yapayım? Yorumlara yazın. Allah'tan baktayız bak. Görüyorsun.
İşte bug'ı test etmiş oldu.
Bak.
Ya abi.
Abi çok mantıklı değil mi?
Vallahi
Şu
Araç geldi bak.
abi kolum çok ağrıyor.
an bug'ı test ettin işte, işin çıktı.
Vallahi uğraşmam.
Aha. Lan hile mi bu? Niye durdu burada?
Ne?
Hile mi bu? Niye durdu? Durdu gel demeklerine durdu.
Abi lütfen yap.
Abi lütfen abi.
Gel oraya gel.
Lütfen abi.
Bir kere dikendireyim.
Abi dokandırdınız ya önceden. Hem de kötü dokandırdılar.
Bak ne yapalım ya, bir test yapalım. Ben sana yapayım, sen şeyi tut, yükseli. Ona gidecek mi?
Yüksel de seni tutsun.
Hı?
Hayır.
Abi bak önceden çok kötü yaptınız.
Abi vallahi kolum çok ağrıyor vallahi.
Çok kötü.
Yalan söyleme lan.
Yemin ederim.
Asrın abla mı burada şey?
Ha? Ya bekledim Asrın ablayı bulamadım, hemşire vurdu.
Ha.
Vurulurken de Asrın abla geldi.
YouTube anlatmaya gerek yok işte bak. Bağımızın içinde.
Ananı. <laughs> Yapma abi lütfen.
Şundan bir yapayım mı? Cebinde ne var? Çıkar onu bir.
Telefon var.
Onu çıkar. Şundan yapayım mı? İşleyecek mi?
<laughs> İşliyor lan, işliyor.
Ya işlemedi. Yalan.
İşlemedi.
E tamam. Oğlum elimi tutma beni. Benim elimi tutma. Gel şöyle kameraya yanaş. Dur bekle.
Abi.
İşte oğlum. İşlemedi mi?
Bak sana dokunuyor.
Hı?
Sana dokunuyor. Bir şey olmuyor.
Ne?
Bir şey olmuyor.
<laughs> Ya abi yatağa ayağını koyuyor.
Lan!
Temiz yeni
Gel ya, tüylüsün lan, gel şuraya. Yatağıma yatma, tüylü tüylü. Otur şuraya Mehmet, oraya bak. Götüme sokarım ha.
Tamam tamam.
Otur şuraya.
Tamam yapma o zaman.
Sen de gel lan buraya. Yanıma gelin oğlum siz. Siz benim videomu böldünüz.
Hayır. Abi yapma vallahi bak kolum ağrıyor diyorum. Dün yaptın ya. Vallahi bak seni sevdiğimden geliyorsun. <laughs> Allah Allah yapma ya.
Yapacak mıyız abi video?
Tamam gel buraya.
Vallahi.
Gel buraya.
Tamam yapma ama.
Gel buraya.
Yap.
Tamam gel yanıma. Sokul şuraya.
Bak tamam dedin güvenmiyorum.
Ben dokunduracak olsam öyle yapar yine dokundururum.
Tamam biliyorum abi.
Gel.
Abi bak gördün mü videoya şey
Ama korkuyorum.
Gel.
çıktı, konu çıktı, komik oldu video.
Ha.
Abi alan vurdu bak.
Alan vurdu bak. Bak mis gibi. 9 kişi kaldı. Lan aracımı biri... Ana benim aracı almış gitmiş. Bunun benzini mi bitti?
O kadar.
Bak YouTube mesela şu an araçla alana gidiyoruz. Ne oluyor lan? Önümde var ya. Önümde adam var. Önümde adam var. Nasıl geliyor elimde telefon olunca? Sahtekar. Bak baba önümde bir yerde adam. Ben niye gidiyorum da? Değil mi YouTube? 290 metre var alana. Aracım var. Dan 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 zaten rank. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Geldik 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 geldik.
Hayattaki şans.
Buraya niye geldim biliyor musun? Orada da
Biliyorum.
Orada da bug
ağaç bak var.
Evet.
vardı.
Orada da bug vardı. Ama alanın dışında.
Maksat hani şeyi gösterecektim. Alanın içinde bu. Hepsinin yüzünüzden öldüm.
Anladım.
Hepsinin yüzünüzden öldüm. Uzaklaşma. Gel buraya gel.
Abi lütfen.
Otur yanıma Mehmet.
Abi bana yapıyorsun,
Otur.
Abi bak o kadar bir de
ona yapmıyor.
Otur.
ışığını neyini ayarlamaya geldik abi.
Hey.
Vallahi.
Ne ışıkçı, ben gideceğim şimdi, araba yıkayacağım. Gel buraya.
Ne arabası ya?
Dün yıkamadın mı abi?
Yok.
Abi lütfen.
E tamam, arabayı da yarın alacağız.
Mehmet.
Efendim abi. Abi vallahi lütfen.
Gel şuraya, yanıma sokul. Kapanış yap. Kapanış yap. Sen de gel buraya.
Ne yapacağım bilmiyorum ki.
Nasıl ne yapacaksın? Kapanış sen de ise gel. Videonun kapanışını yap.
Videoyu kapattık.
<laughs> Arkadaşlar bir dahaki bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum yapmayı unutmayın.
Tamam abi, yapacağım.
Bir dahaki şeyde görüşürüz.
Yüksel elektroşok yememek için <laughs> dünyanın en iyi konuşmasını yaptı.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum atın.
Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Böyle konuşmam var. Gel buraya gel.
Abi çok kötü acıttı.
Gel buraya gel. Gel buraya. Şu <laughs> kapanışı yap. Çarparım adamı.
Abi acıdı.
Bana elektroşok adam derler. Gel buraya.
İyi ki yaptın abi.
Hadi çabuk gel buraya. Kapanışı yap, daha yersin vallahi videodan sonra da.
Ben yaptım.
Gel kapanış yap çabuk.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da tabiye kışkırtma çekin yazın.
Ne?
<laughs> Ah tamam.
Kaşınıyor ya, vallahi kaşınıyor.
Ah, ah.
<laughs> Çarpmadı ki.
Değdi abi.
Değmedi. O tingisi gelmiştir.
Ah.
YouTube görüşürüz. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.